Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim. E, buyurun.
Nasılsın Kasım amca? Tanımadın mı beni?
E, sen...
Ben Nehir.
Nehir? Ay canım kızım. Ay sen bu... <laughs> Ay güzelim benim.
Kasım amca.
Ay güzelim. Dur, sen... Ay kalbim çarpıyor heyecandan. Sen burada... Nasılsın, iyi misin? Gel bir dakika, gel arkaya gel.
İyiyim.
Gel içeri, şuraya gel. Gel.
Ama seni de çok iyi gördüm.
Evet gel. Gel yavrum gel.
İlk lütfen siz oturun.
Tamam. Canım.
İyi gördüm sizi.
Ya bir dakika dur, ben şu anda hala bu anın gerçek olduğuna inanamıyorum. Şimdi seni görünce bir anda aklıma ne geldi biliyor musun? Sen eskiden ben böyle yanaklarımı diye şişirirdim. Sen böyle patlatırdın. Hatırlıyor musun?
Hiç unutmadım.
Şimdi yine böyle yapsam <laughs> ayıp olur mu?
Tuhaf olur. <laughs> Ee, ben aslında sizi görmek istedim. Ve yani düşününce benim Özgür'den ve sizden başka yakınım yok. Ya aslında kimsem yokmuş gibi yaşamayı denedim ama bir süre size de çok kızgındım aslında. Ama ne de olsa siz de zor duruma düşen bir arkadaşınıza yardım ettiniz. Gerçi annemin de arkadaşıydınız siz ama...
Evet. Ben senin hem amcan hem dayındım. Hala da öyleyim.
Ya benim yerimde olsaydınız ne düşünürdünüz? Ne yapardınız?
Ee, ben bir de şeyi sormak istiyorum size. Zaten bunu sizden başka sorabileceğim kimse yok.
Sor. Ne, ne soracaksın?
Ben yapmadım demiş Özgür'e.
Kim? Babam mı?
Konuyla ilgili bir şey biliyor musunuz?
Yani babanın yapmadığını biliyorum. Kızım, inan. İnan bana, babam böyle bir şey yapmadı.
Neden suçu kabul etti o zaman?
Ya orasını bil- bilemiyoruz. Söylemiyor. Bir tek sana söyleyecekmiş. Sana ve Özgür'e. Ama bunun için de ona bir şans vermen lazım. Niye konuşmuyorsun sen babanla yavrum?
Anlaşılan sizi de inandırmış kendine.
Nehir.
Lütfen, lütfen saygısızlık olarak algılamayın. Yani herhalde ben de sizin gibi davranırdım. Yani hapis yatmış, acılar çekmiş onca yıllık arkadaşınız sonuçta.
Evet. Azem benim kırk yıllık arkadaşım. Yalan söyleseydi ben bunu anlardım. İnan bana.
Neyse, ben sizi görmeye geldim ve bunu vermek istedim. Ben evleniyorum da.
Biliyorum. Biliyorum. <laughs> Azem söyledi. Bak gene, ya gene ağlıyorum ya.
Biraz uzakta düğün yapıyoruz. Eğer olur da Göcek'e gelebilirseniz çok mutlu olurum. Kız tarafında boşluk var da.
Çok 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 teşekkür ederim.
Yalnız lütfen onu söylemeyin, olur mu? Lütfen.
Nehir'cim, böyle bir şeyi babana nasıl söylemem ben?
Ya da söyleyin. Söyleyin ama o bu düğüne davetli değil. Bunu da söyleyin o zaman. Sen ve Nergis teyze. Çocukluğumuzdan, annemizden bize yadigar kalan. Bizim sizden başka kimsemiz yok.
Ah canım benim. Canım.
Kazım amca.
Güzel kızım.
Nergis teyzeme çok selam.
Tamam. Söyle.
Kendinize iyi bakın.
Sen de otursaydın biraz daha.
Ne için?
Kalsınlar bu gecede. Bence sorun değil.
Bence sorun. Mağdura yardım etmek başka, suçluya yardım bambaşka bir şey Nergis. Yani sizin için söylüyorum.
Bu insanlar hala mağdur. Suçlu değil. Adım adım bu işi yapmaya zorlandılar. Öldürse miydi kızı sokağın ortasında? Allah kahretsin bu çaresizliği be.
Yardım lazım mı hocam?
Yok canım sağ ol.
Desene yardıma muhtaç olan hep sensin diye. <laughs> Ne oldu, yanlış mı güldüm?
Yok.
Ben de böyle bir cinsim işte, ağlanacak halime gülüyorum.
Yok hayatım, senin gülüşünde hiçbir zaman yanlışlık yok. O gülüşü solduranlar utansın. Boş verin hadi. Havuçlu kek yaptım size.
Öyle mi? Ben onu alayım o zaman.
Selam arkadaşlar.
Hoş geldin Kasım abi.
Hoş bulduk canım. Ay.
Hoş geldin şifacı.
Hoş bulduk. Ya marketteki çocuk beş ekmek aldığımı görünce hayırdır abi dedi. <laughs> Ben de e, tabii her zaman bu kadar ekmek almadığımız için ya misafir var dedim. <laughs>
Niye anlattın ki bu hikayeyi şimdi? Yeterince ilginç değil sanki.
Dur dur bekle. Anlatacak daha ilginç bir hikayem var.
Ne gibi?
Nehir geldi.
Ne?
Nehir mi?
Nereye?
Eczaneye.
Ne diyorsun sen ya?
Nasıl, bu ilginç miymiş?
Bırak şimdi, ne için gelmiş?
Bunu vermek için.